Herkese merhabalar. Bugün sizlere havuç dilimi baklava yapacağım. Çok şahane bir lezzet, aşırı pratik bir tarif. Hemen tarife başlayalım. Şöyle iki yüz gram kadar, e, yani yaklaşık üç dolu yemek kaşığı kadar tereyağını ben şöyle küçük bir tencerenin içerisine aldım ve içerisine yarım çay bardağı kadar şöyle sıvı yağ ekleyerek ocakta eritmeye bırakıyorum. Tereyağım ve sıvı yağım ocakta erirken arkadaşlar ben de şöyle geniş bir borcamın içerisine yapacağım baklavamı. Sizler herhangi bir kaba yapabilirsiniz. Borcamımı güzelce şöyle çok az bir yağ fırça yardımıyla yağlıyorum ki yapışmasın arkadaşlar. Güzelce yağladığım borcamımı şöyle bir kenara alıyorum şimdi arkadaşlar. Ve baklavalık yufkamı şu şekilde açıyorum. Evet, e, yufkamı açtım ve şimdi borcamın boyutunu da kesmem gerekiyor. Şöyle borcamımı yerleştirdim. İç kısmına gelecek şekilde bir rulo yardımıyla şu şekilde yufkamı kesiyorum arkadaşlar. Bütün yufkamı kullanacağım çünkü. Evet, şimdi şu şekilde çıkartıyorum arkadaşlar kenarlarından. Ve kat kat şimdi tereyağım eridi. E, yerleştirmesini hep beraber yapacağız. Evet, şimdi borcamın içerisine hazırlamış olduğum yufkalarımı koyacağım arkadaşlar. Yufkalarımı şöyle iki kat olarak e, ayarlayıp içerisine direkt yağ süreceğiz. Şu şekilde ben yerleştiriyorum. Parçalı parçalı olması hiç önemli değil. Benim yufkam birazcık dağıldı arkadaşlar. Şu şekilde yapacağım. Çok fazla yığıntı olmasın, sadece kalın olmasın arkadaşlar, yeterli. Böyle yaptım ve üzerine eritmiş olduğum yağlı karışımımı şöyle bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde arkadaşlar sürüyorum. Yine aynı şekilde iki kat yapıp yine yağ serpiştireceğim arkadaşlar. Bu şekilde ara kata gelene kadar devam edeceğiz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi artık ara kata geldik arkadaşlar. Bu şekilde yaklaşık on üç on dört kat yaptıktan sonra içerisine şöyle çekmiş olduğumuz, ben biraz iri çektim arkadaşlar. İri çekilmiş şöyle şam fıstığını güzel bir şekilde her yerine gelecek şekilde bolca koyuyorum. Bol miktarda koymuş olduğumuz şam fıstığımızın üzerine yine aynı şekilde ikişer kat şeklinde yufkamı koyup yine yağ dökeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bütün yufkam bitene kadar aynı şekilde yapacağız. Bu arada fırınımızı yüz yetmiş beş derece alt üst ayarına getirelim, ısınmaya başlasın. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bütün yufkam bitene kadar ben hazırladım. Şimdi fırınımızı yüz yetmiş derece alt üst ayarına getiriyoruz ve dilimleme aşamasına geçeceğiz.
Evet, gördüğünüz gibi ben şöyle iki üç dilimini büyük bıraktım. Diğerlerini havuç dilimi şeklinde yaptım. Şimdi arkadaşlar kalan tereyağlı sıvı yağlı karışımı da şu şekilde üzerine gezdiriyorum. Baklavamız hazır gördüğünüz gibi. Şimdi yüz yetmiş beş derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık otuz dakika kadar üzeri kızarana kadar pişirelim. Şimdi tatlımızın şerbetini yapalım arkadaşlar. Şerbeti için üç su bardağı kadar toz şekeri şöyle bir tencerenin içerisine alıyorum ve üç su bardağı kadar suyu içerisine ekliyorum. Ve şöyle bir dilim kadar, ince bir dilim kadar limonu içerisine atarak ocakta kaynatacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ocağıma aldım ve şöyle şeker eriyene kadar karıştıracağım ve kaynadıktan sonra altını kısıp on beş dakika kadar kısık halde kaynatacağız. Çünkü şerbetimizi ılık dökeceğiz arkadaşlar tatlımızın üzerine. Evet, gördüğünüz gibi şerbetim kaynamaya başladı. Şimdi on on iki dakika kadar bu şekilde orta kısık ateşte kaynatacağım. Daha sonra altını kapatıp ılımasını bekleyeceğim. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde nar gibi kızardıktan sonra şimdi fırından çıkartıyorum. Evet, şimdi fırından çıkarttım arkadaşlar. Şimdi ilk sıcaklığının çıkması için yaklaşık on dakika kadar bekleyeceğim ve soğuk şerbetimi üzerine dökeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi on dakika kadar ilk sıcaklığını beklediğim, çıkmasını beklediğim tatlımın üzerine soğuyan şerbetimi şöyle bir kepçe yardımıyla her yerine gelecek şekilde döküyorum arkadaşlar. Daha sonra tamamen şerbetin çekmesini bekleyeceğiz. Evet, her yerine şerbet gelecek şekilde gördüğünüz gibi döktüm arkadaşlar. Şimdi tatlım şerbetini çekene kadar bekleyeceğim. Daha sonra süsleme aşamasına geçeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi baklavam şahane oldu arkadaşlar. Kesinlikle evde deneyebileceğiniz bir tatlı gerçekten. Şimdi ben üzerini şöyle yine şam fıstığıyla süslemek istiyorum. Şöyle hepsine koyacağım. Sizler dilediğiniz şekilde bu aşamada süsleme yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir şekilde hazırladım tatlımı. Ben bu şekilde süslememi yaptım. Sizler dilediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Ee, hiçbir şekilde hamur olmayan bir tatlı gerçekten. Denerseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi dilim halinde sizlere göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde sunumumu yapmak istiyorum. Gerçekten çok güzel görünüyor tatlımız. Şöyle bir spatula yardımıyla tabağıma alacağım arkadaşlar.
Şöyle aldım ve yanında kaymak veya dondurmayla sunum yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ben yanında kaymakla servis ettim. Sizler dondurmayla da sunum yapabilirsiniz. Kesinlikle denemenizi tavsiye ettiğim bir tarif. Denerseniz lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.